Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Ben bugün Maraş'ın yağlı köftesini yapıyorum. Bol soğanını, sarımsağını doğradım arkadaşlar. Kimyon ekledim. Reyhan üfeledim içine, tuzunu ekledim. Domates salçası, biber salçası. Limonum yoktu evde. E, büyük oğlum zaten eşkiyi sevmiyor. Yeşilliklerimi de doğradım, hazır ettim. Benim bugün menümde arkadaşlar Maraş'ın yağlı köftesi var. Onu canım istedi bugün. Zaman zaman yapıyorum ben böyle arada. Biz Maraş Pazarcık Narlı'da yirmi yıl yaşadık arkadaşlar. Orada yapardı komşularımız. Onlardan öğrendik. Lezzeti hoşuma gitti. Ben de yapıyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni sorarsanız hamdolsun ben iyiyim. Rahatladım biraz. Astımım ilerlemişti. Bayramdan beri yatıyordum. Doktora da gitmedim arkadaşlar. Öyle evde kendim kozalak şurubuyla, bitkisel yöntemlerle geçirmeye çalıştım ama bayağı uzun sürdü. Çok şükür şimdi rahatım. Dikiş kursuna başladım. Ya daha önce gidiyordum zaten. Bayramdan sonra dün ilk defa gittim. Pazartesiden itibaren inşallah devam edeceğim tatile kadar. Arkadaşlar bunun içine bir de bolca limon doğruyorsun. Kabuğuyla beraber yoğuruyorsun. O da çok güzel. Ayrı bir lezzet veriyor ama büyük oğlum eşkiyi sevmediği için domates salçasının eşkisi yeterli.
Biz işte Hatay kısırını da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ama onu çok böyle köfte gibi çok oldurmuyoruz. Hafif böyle çıtırtısı geçti mi tamam. Köfte gibi, sakız gibi yapmıyoruz onu yani. Ben kapatayım arkadaşlar. Diğer aşamalarda görüşelim. Oh, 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 çok sıcak. Yağını yaktım arkadaşlar ocakta. Bol kuru nane koydum yağına. Maydanozun üstüne döktüm cızır cızır. Yağ da tam ayar olmuş. Ne az ne çok. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar, Maraşlıların, Anteplilerin sıkımı böyle. Kocaman. Ama ben küçük küçük yapacağım.
Görüşleri ne zamanmış?
Ne?
Ahmet'in görüşü ne zamanmış?
Cumartesi.
Arkadaşlar ben köftemi yoğurdum, hazırladım. Maydanozunu döktüm. Üzerine nane yaktım, yağını da döktüm. Cızır cızır. Köftelerimi sıkıyorum şimdi. Evet, şöyle köfteyi hazırladım arkadaşlar. Antep yöresinin, Maraş yöresinin yağlı yağlı köftesi. Yağlı sıkım diyorlar. Dereotlu cacığımı hazırladım. Buraya domates, salatalık dildim. Biberi yıkadım. Şöyle çağla turşusu yapmıştım. Ondan da çıkardım. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa yaptım. Yemeğimiz hazır. Bizlere afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.